Merhaba sevgili teraziler, sevgili arkadaşlarım. Beyaz Enerji Sirius kanalına hoş geldiniz. Alev ben. İyi olduğunuzu umut ediyorum. İnşallah iyisiniz. Şimdi Eylül ayında haftalık burç yorumları çekmek istiyorum. Tarotla enerjilere bakmak istiyorum. bir Eylül çarşambadan Allah nasip ederse yedi Eylül çarşambaya kadar, yani salı gününde kapsayan bir enerji okuması gerçekleştirmek istiyorum. O niyetle de kartları elime aldım. Bir bakalım Eylül'ün ilk haftasında nasıl enerjilerle e, muhatap olmak durumunda kalacağız. Olaylar hangi yönde akacak, neler olabilir diye şöyle bir bakalım istiyorum arkadaşlar. Dilerseniz, sıkılıyorsanız bu kartların dizilme işlemlerini videoyu sardırarak da geçtirebilirsiniz. Geçtirebilirsiniz ne demekse geçiştirebilirsiniz. Bazen oluyor arkadaşlar arka arkaya, çünkü o kadar çok konuşuyoruz ki maalesef ki bazen olabiliyor. Dil sürçmeleri, hatalarımız için affola. Şimdi enerji kehanetlerimizi de bir alalım bakalım. Enerjileri görmek adına nelerle uğraşıyormuşuz bu hafta bir görelim. Evet. Kuantum kehanetten bir tane sonuç kartı isteyelim dedim. O zaten kendini attı. Meleklerden de isteyelim. Bir işaret isteyelim sistemden bu haftayla alakalı. Ve Rumi'den de bir anda şifa isteyelim arkadaşlar. Ondan sonra da okumamıza başlayalım. Şu kartı da almayı çok istedim. Bir bakalım ve bir okuyalım.
<laughs> Ay, aşkla açtınız bakalım. Evet. Şimdi sevgili teraziler, sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Esasında aya girişiniz çok güzel. Ee, başta e, bir bereket, bir güzellikle başlayacaksınız. Ee, mahkemeyle alakalı ya da sözleşmeyle alakalı ya da strateji kurmanız gereken, yani yasal düzenlemelere ihtiyaç duyan ya da yasal süreçlere ihtiyacı olan bir durumla alakalı olarak sanki aya adım atacaksınız. Hazmetmeye çalıştığınız bir takım olaylar var. Üstü kapanmış, üstünü kapatmaya çalıştığınız, gördüğünüz düşmanlığa karşı hazımla alakalı e, içinden çıkamadığınız durumlar. Bunun üstünü örtmeye çalışsanız da elinizin kolunuzun bağlı olduğunu hissettiğiniz bazı enerjiler içerisinde görüyorum sizleri bu hafta boyunca. Şimdi e, duygularınızdan korkmanız, duygularınızı bu şekilde kapatmanız ya da kendinize itiraf edemiyor olmanız e, muhtemelen maddi konularla alakalı bir takım gündemlerin oluşu, e, düşmanın kazanacağını, e, düşmanın galip geleceğini hissetme duygusu sizi zaten tükenme noktasına getirmiş durumda. Fakat böyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Kesinlikle e, müsterih olun, iyi şeyler düşünün, iyi şeyler kodlayın. Evrenden iyilik ve güzellik bekleyin. Çünkü siz bu hazmedemediğiniz konularda, kararsızlığa düştüğünüz konularda, belki yolculuklarla alakalı, belki gitmelerle alakalı, belki maddi kazançlarla alakalı ikileme düştüğünüz konularda büyük bir değişim rüzgarının içindesiniz ve mutlaka ve mutlaka bu hazım sürecini, işte ikinci çakra baş meleklerle, e, ikinci Cebrail'le ikinci çakranın çıkmasıyla birlikte e, bu hmm, İkinci çakranızı, yani solar plexus çakranızı, nedir bu? E, dünyaya olan, hayata olan güveniniz, bakışınız, e, durumları analiz etmeniz, hazmetmeniz, başınıza gelen olayları kabullenmeniz, e, değişime ayak uydurmanızla alakalı bütün bu çakralarda bir çalışmaya ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Çünkü kendinizi ve duygularınızı çok fazla bastırmışsınız. Bu zaten sizde konu maddiyat, çok fazla ikilemler yaratmış ama bu değişim rüzgarına, şöyle göstereyim. Bu değişim rüzgarına eğer gerçekten uyum sağlarsanız sonuç kutlamayla birlikte sizin lehinize dönecektir burada sevgili arkadaşlar. E, bu e, yasal süreçle alakalı mutsuz olduğunuzu söyleyebilirim. Bu durum sizi depresyona sokmuş olabilir, çok üzülmüş olabilirsiniz. E, fakat bu durumda da sizi büyük bir başarı bekliyor sevgili arkadaşlar. E, dediğim gibi e, aşkınızla alakalı güzellikler, bir atılım, bir e, heyecan, yeni bir devinim, e, aşkla alakalı, ilişkilerle alakalı güzel, nasipli, kısmetli ve atılımda bulunacağınız dönemler içerisindesiniz. Yalnız e, düşmanlarınızın tükenmekte olduğunu bilin arkadaşlar. Düşmanlarınız, e, siz lütfen o duyguyu beslemeyin, büyütmeyin, onlara paye vermeyin. Onlar kendi kendilerini yok etmek üzereler. Maddi konularla alakalı mutlaka iki tane ayrı destelerin iki kutlama kartı da sizin yanınızda. Bir kutlamayla o elinizin kolunuzun bağlı olduğunu hissettiğiniz her konuda bir kutlama aşamasına geliyorsunuz ve diyorsunuz ki bunlar şaka mıydı yani? Şaka mıydı? Yani o bugünleri, şu an o üzüldüğünüz durumların hepsine yarın bir gün bir şaka mıydı bu, neydi böyle geldi geçti diyeceksiniz inşallah. Bakalım kuantum kehanet ne dedi? İyimserlik. Evet, lütfen bakış açınızı değiştirin. Şu kartla şu hemen hemen aynı arkadaşlar. Çiçeklenen bolluk ve iyimserlik kartlarında. Ee, güneşin doğacağını ve doğduğunu bilin. Bereketli günlerin geleceğinden emin olun. Bu şekilde hayatınıza devam edin. Dinle dedi. Zihnini sustur. Çünkü çok fazla zihin çalıştırdınız. Burada da söylüyorum size. Maddi konularla alakalı çok büyük ikilemleriniz var. Zihnini sustur sevgili insan. Ve her şeyin gözetildiğini söylediğimizde nazik güvencemize kulak ver. Arzunun tezahürünün eksiksiz yapısı konusunda endişelenmeksizin sessiz ve alıcı bir hal içinde kal. Sessiz bir zihin ve beden bizi çok çabuk ve açık bir şekilde duyar. Senden isteğimiz bu. Dinle dedi melekler size. Dinleyin arkadaşlar, bir sakinleşin, bir bırakın.
E, su akacaktır ve yolunu mutlaka bulacaktır. Çünkü kutlamalar hep sizden yana. İletişim. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişimi kullanmaya niyet et dedi işaret kartlarımızda size. Şimdi Rumi'den bakalım. Değneklerin onlusu. Nemrut benzeri kendinin alevlerinden kurtul dedi. Üstünüze yük ettiğiniz çok fazla şey var ama bunu zihinde kendiniz yapıyorsunuz arkadaşlar. Bundan kurtulmanız gerekiyor. Kadehlerin yedilisi, dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu, dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir dedi. Sizin şu anki sıkıntılarınız gayet yersiz. Kendi kendinizi ve tatlı canınızı boş yere üzüyorsunuz. Minare kartı ile birlikte de dedi ki bu minareden ad gibi yüz binlerce insan düştü. Yani sen ilk değilsin, son olmayacaksın. Bunlar gayet olağan işler, olağan durumlar. İnsanların başına gelebilecek durumlar, daha dirayetli olup kendini akışa teslim etmek zorunda olduğumuzu söyleyen e, kartla e, Rumi her zamanki gibi imzasını da attı. İnşallah anda şifayı da gerçekleştirdi. Çünkü dinarların iç oğlanı bize dedi ki neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin. İşle ilgili, parayla ilgili çok güzel gelişmelerin olacağı günlerden geçeceksiniz arkadaşlar. Diliyorum sizin ve evrenin en yüksek hayrına olsun. Allah zorlarınızı kolay etsin. Sizleri çok seviyorum. Eylül'ün ikinci haftasında Allah nasip ederse tekrar görüşmeyi diliyorum arkadaşlar. Videomu da beğenirseniz ve abone olmayı da unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.